Gerçi e, meclise baktığımız zaman emeklerle ilgili yeni e, teklifler, teklifler var. Teklifler evet. En son verilen teklifte ne denilmiş? Güzel bir teklif. E, emeklilik ikramiyesi en düşük e, emekli maaşına endekslensin diyenler var. Bir de asgari ücrete endekslensin denilenler var. Yani en düşük, kimisi demiş ki 10 bin lira olsun, kimisi de demiş ki emeklilik ikramiyesi 17 bin lira olsun. Ve e, emeklilerle ilgili 6-7 tane değişik partilerden teklifler var. En düşük emekli maaşı... <laughs> asgari ücret kadar olsun. 17 bin TL olsun deniliyor. Şimdi bir haftalık bir zamanımız kaldı. Bu bir haftalık zamanda şu anda konuşulan olay 3.000 bin liralık ikramiye zaten torba yasada yer alıyor. Bu 3.000 bin lira duruma göre 4 bin lira veya 5 bin liraya kadar bir artış durumu var. Ancak dediğim gibi anket durumlarına göre Aniden bir seyyanın zam gelirse bu konuda da şaşırmayacağımızı söyleyebiliriz. Bir hafta çok uzun bir zaman. Onun için karamsar olmaya gerek yok. Orada da şöyle bir haksızlık da yapılmaması gerekiyor. Şimdi daha uzun, uzun süre çalışıp daha yüksek prim ödeyenlerin de hakkının korunması lazım. Mesela bir çalışan 3600 gün prim ödüyor. Daha kısa süre çalışmış. Ancak onun maaşı daha uzun süre çalışıp daha yüksek prim ödeyenine eşitlenmiş gibi oluyor. Aradaki makas daralıyor sürekli. İşte bu, bu makas zaten daraldığı zaman. Bir maaşından her ay kesilen, kimisinin her ay 10 bin lira kesiliyor, kimisinin 15 bin lira kesiliyor, kimisi sadece 3 bin lira kesiyor. 3 bin lira kesilenle, 20 bin lira kesilenle, 30 yıl boyunca kesilenle, 10 yıl boyunca kesilenlere aynı noktaya koyduğun zaman o zaman sosyal güvenlik sisteminin iflası demek zaten. Bizim şimdi seyyahane nizam dediğimiz olay şudur. Örneğin açlık sınırına çekerse hükümet, hadi asgari ücreti beklemiyoruz gerçekçi olmayacak çünkü daha önceden de söyledik. İşte bir ekonomik program var. E, şu anda da zaten bütçe olanakları bakıyor yani hükümet bu tür şeylere sürekli bakıyor, göz önünde bulunduruyor. En düşük emekli maaşı asgari ücrete gelmesi demek 7 bin liralık zam bu mümkün değil. Sen de söylediğin üzere verilen vaatlerin yerine getirmesi de mümkün değil. Rarist sormak lazım. Yani 8 bin liraydı 12 bin lira oldu. O zaten mümkün değil. En fazla olacak olan rakam açlık sınırına çekilmesi ki seçime giderken açlık sınırının altında emekli maaşımız yoktur denilebilsin. Ve dolayısıyla benim beklentim en fazla 4 bin veya 5 bin liralık bir seyyenen zam yapılabilir. Ve bu yapıldığı zaman sadece 10 bin lira olanların maaşı 14 bin 15 bin liraya çıkarıldığı zaman bu arada makas alt üst olacağı için bütün emeklere, SSK Bağkur emekli sandığı fark etmeden seyyanen herkese verilmesi zaten elzem